Merhaba, benim adım Pınar Gümüş, on dokuz yaşındayım.
Kayış demeden.
Adnan Menderes Üniversitesi'nin Aydın Meslek Yüksekokulu'nda okuyorum, İşletme Yönetimi okuyorum, ikinci sınıfım. Ben burada size köpek, köpekleri tanıtmak için buradayım. Burası Denizli Çal'ın Yukarı Seyit Mahallesi'ndeyiz. Size burada kangalları anlat-, anlatacağız ve köpeklerin sahibiyle Musa Bey'le konuşmak üzere gidiyoruz. Köpeklerin sahibi Musa Bey var. Musa Bey var. Bir de yanımızda Pusat köpek var. Şimdi soru soracağız. Kendinizi tanıtır mısınız öncelikle?
Ben Denizli Çayukarı köyünden Musa Kayış.
Ee, kaç yıldır köpek besliyorsunuz?
Ee, bunu yılla anlatılmaz. Bu bizim yani atalarımızdan gelme bir gelenektir. Dededen, babadan yani bir mirastır bize. Bu köpek sevgisi yani bambaşka bir şeydir ki yani yılla şeyle ölçülmez yani. Ömür boyu devam eder.
Ee, peki bu köpekleri nasıl besliyorsunuz? Yani kaç günde öğün veriyorsunuz ya da neler veriyorsunuz?
Köpekleri beslemesi e, herkesin bir ayrı besleme şekli vardır. Ama bizim köpekler genelde e, çoban köpeği, Türk çoban köpeği. Bunlar e, arpa unuyla, arpa buğday ununu suyla karıştırıp yal olarak veriyoruz. Ve de kış aylarında e, domuz avlayıp veya tavuk çiftliklerinden tavuk alıp kaynatıp veriyoruz.
Ee, peki bu kangalla diğer köpeklerin arasındaki fark ne? Bize anlatır mısınız bunu?
E, kangal diğer köpekler e, diğer köpeklerden çok farklıdır. Diğer köpekler sahibinin e, komutlarını yapar, sahibine itaat eder. Ama kangallar kendi aklı, kendi bir karakter yapısına göre hareket eder. Yani sen buna bir şey bir baskı koyamazsın. Kangal köpeğine baskı koyamazsınız. Kangal köpeği kendi ne isterse, yani ne e, yapmak istediğini kendisi yapar. Başka köpekler gibi eğitim veremezsiniz bunlara. Bunlar tehlike gelmeden, mesela isteyen mesela ev köpeği mi veya çoban köpeği mi, tehlikeyi bunlar önceden sezerler. Daha tehlike gelmeden kendileri bunu karşılarlar.
Ee, peki bu köpekleri herkes besleyebilir mi? Ee, ya da neler dikkat etmesi gerekiyor besleyiciler için?
E, herkes besleyebilir ama bunlar yer, çünkü görüntüde icabı olduğu gibi küçük köpek değiller.
Çünkü bu hale gelmesi kolay değil. Evet.
Artı sürekli bunlar gezmek isteyen bir köpektir. Özgürlük isteyen bir köpektir. Bunları hele bir balkonda, bir yani evin bahçesinde besleyemezsiniz. Bunların alanı geniş bir alan olacaktır. Yaylalara, dağlara salacaksınız. Dağlarda kendi halinde koşturacaklardır.
Hmm, peki bu kaç yaşında şimdi bu köpeğimiz?
Bu, bu dört yaşında.
dört yaşında. E peki veterinere falan götürüyor musun? Ne sıklıkla götürüyorsun? Aşılar tam zamanında yapılıyor mu?
Veterinere çok fazla götürmüyoruz. Çünkü e, zaten biz yıllardır bu işin içinde olduğumuz için e, köpeğin gerekli bütün malzemelerini, bütün aşılarını, hastalıklarını kendimiz bildiğimiz için yani genelde kendimiz yapıyoruz. Veterinere çok nadir gideriz yani.
E peki bu köpeklerin masrafları ne kadar oluyor? Yani maliyeti nasıl? Yani Nasıl bakıyorsunuz?
Ee, bu şimdi <laughs> dıştan bakıldığında köpek beslemek çok kolay gözüken bir şeydir. Ama aslında öyle değildir. Bunların hele harcanan masraf veya masrafı geçtim. Bir yani bir köpekten bir yavru alabilmek için yıllarca gözüne bakarsınız. Yani bir köpek yani rastgele dünyaya gelmez. İstediğin köpek yani rastgele dünyaya gelmez.
Peki kaç tane köpeğiniz var böyle? Kaç tane köpek besliyorsunuz?
Kaç tane köpek var? Ee, yirmi yirmi iki civarı köpek var.
Bunları hep siz mi bakıyorsunuz da satıyor musunuz? Ticaretini yapıyor musunuz bu köpekleri?
E, ticaretini illaki olması lazım. Çünkü bundan zaten bana ya yıllık yani masrafı, yani aylık masrafı en az iki bin lira oluyor. Mecburen yavruların yani satılacak ki hem tanıtım amacıyla hem benim masraflarımı karşılamak amacıyla, köpeklerin kendi masraflarını karşılamak amacıyla illaki yani isteyenlere satıyoruz. Ee, Türkiye'nin ve yani Avrupa'nın yani dört bir yanından zaten isteyenler arayıp buluyorlar bizi.
Ee, şimdi size diğer köpekleri de göstereceğiz burada olanları. Şimdi hareketlerini, çekim şartlarını. Bunun adı ne peki?
Hadi oğlum. Bunlar da Aslan.
Kaç yaşında?
on bir ay, on üç aylık.
Peki bunun annesi kim?
Bunun annesi şu an e, koyun sürüsünün yanında Yaman. Babası Martin isimli köpeğimiz.
Evet, şimdi hocam burada bir tane başka bir köpeğimiz daha var. Peki bunun adı ne?
Bunun adı Bela. Bu Türkiye şampiyonu Reşo'nun kardeşi.
Hocam bu şekilde görebilirsiniz. Ee, kaç yaşında demiştik?
Bu iki yaşında.
İki yaşında hocam. Ee, şimdi hocam köpekler şey yanındayız.
Köpeğin cennetindeyiz.
Şimdi hocam şimdi başka bir köpeğin yanında. Bunun adı ne peki?
Bunun adı Timur. Az önceki baktığımız ki Aslan'ın kardeşi oluyor bu.
Peki kaç yaşında?
on üç aylık.
Ee, ben burada yaralar görüyorum. Peki bu yaralar nasıl oldu?
Ee, bu yaralar bunlar çoban köpeği olduğu için sürekli dağda yani kurtlarla, domuzlarla sürekli savaş halinde. Bunu e, geçen haftaki bir domuz avında domuz saldırısına uğradı. Domuz oradan vurdu ya yarayı açtı.
Hocam misafirimizi görüyorsunuz. Küçük misafirimiz her yer yanımızdalar.
O da bunun kardeşi. Onun bir yaş küçük kardeşi bu da. Aynı anneden.
Hocam daha köpeklerimiz gitmeye devam.
Denizli'nin adım adım yolları, olan yolları. Denizli'nin adım adım yolları.
Başka bir köpeğin yanındayız. Bu köpeğin adı ne?
Bunun adı e, Martin. Mercan oğlu Martin.
Peki kaç yaşında?
yedi aylık.
yedi aylık. Kimin? Ay, kimin çocuğu?
Bu e, bunun bu annesi e, az önce ilk baktığımız Pusat'ın annesi onun kardeşi oluyor ama bu üç günlükken annesi öldü.
Annesi kim? Hmm.
Bu üç günlükken öldü. Şimdi bu annesi büyüdü. Bunu biberonla büyüttük. Üvey anne bulduk. Onunla büyüttük. Bu hale geldi.
Çok seviyor olmasınız bu köpekleri.
E, tabii ki köpekler olmadan olmaz.
E, tabii. Hocam şimdi burada bir tane daha köpeğimiz var ama ben çok korkuyorum yana yaklaşmaktan. Ay. Hocam görüyorsunuz hareketlerini, aslan gibiler. Sen de gel kucağıma bari.
Bu.
Korkma korkma.
Hocam bu köpeğin adı?
Çökelez.
Çökelez. E, meşhur Çökelez.
Bu bizim
Hocam herkes tarafından biliniyor. E, burada kime sorsanız ilk bu köpeği gösterirler ve kimse yadırgamaz bu köpeği. Kaç yaşında peki?
dört yaşında. İlk baktığımız Pusat'ın kardeşi. Martin ve Pusat'ın kardeşi.
E, peki yarışlara katılıyor musunuz?
Evet.
E, peki dereceleriniz falan var mı? Ne gibi, ne zaman yapıyorsunuz?
Dereceli bizim yaz aylarında oluyor. Bir de kış aylarında ayrı oluyor. Her gittiğimizde yani yarışmada, festivalde illaki birinciliğimiz veya ikinciliğimiz ilk üçte illaki oluyoruz, oluyoruz.
Evet hocam. Hocam burada köpeklerimiz bu kadar. Beni için teşekkür ediyorum. Çok zorluklar yaşadım. Görüyorsunuz siz de. Görüşürüz hocam ders saatinde.
Olan yolları açılıp sarmıyor yarın kolları, olan kolları açılıp sarmıyor.